Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün hep birlikte San Sebastian Cheesecake tarifine bakacağız. Hem de tüm püf noktalarını öğreneceğiz. Hemen malzemelerimize geçiyorum. 500 gram krem peynir, 2 paket krema, 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı un ve de isterseniz eğer ki bir tane limonun ya da portakalın kabuğunun rendesi. Ama beyaz kısmının değil, sadece böyle en dışındaki sarı kısmının. Şimdi hemen 500 gram labne ile 1,5 su bardağı şekerimi mikserle çırparak başlıyorum. Peynirimizle şekerimizi çırpmadan önce hemen ilk püf noktayı veriyorum. Bu şekilde labne peynirleri açınca üst yüzeyinde böyle 1-2 yemek kaşığı kadar bir su oluyor. O suyu süzmemiz gerekiyor. Süzdüğümüz müddetçe daha kıvamlı, daha güzel bir krema elde ediyoruz. Şimdi sırada yumurtalarımızı teker teker kırıp karıştırmak var. Bunun için de hemen ikinci püf noktaya geçiyorum. Kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması cheesecake için çok önemli. Bunlar neler? Peynirimiz, kremamız ve yumurtamız için geçerli. Hemen teker teker yumurtalarımı kırıp tekrardan çırpıyorum. Yumurtalarımı da tek tek koyup çırptıktan sonra şimdi sırada kremayı eklemek var. Bununla birlikte de üçüncü püf nokta geliyor. San Sebastian Cheesecake'i hazırlarken çok çok fazla böyle köpük köpük olana kadar çırpmamak gerekiyor. Çünkü çırparsak üstü çatlıyor. Gerçi ben çatlak da seviyorum ama ideal görüntü için böyle dümdüz pürüzsüz olması gerekiyor. Birazcık kremayı da çırptıktan sonra şimdi sıra şekerli vanilinde. Bunu da ekliyorum. Dediğim gibi şekerli vanilinle birlikte limon kabuğu ya da portakal kabuğu rendesi de ekleyebilirsiniz. Çok böyle ferah bir lezzet veriyor. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. Bunu da yavaş yavaş karıştırıyoruz. Çok çırpmıyoruz hatta.
Şimdi son malzememiz olan 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Bunu da yavaş yavaş ekleyip homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Artık birazcık hazırladığımız karışımımızı dinlendirmek istiyoruz. O üstünün köpük köpüklüğü geçsin istiyoruz. Bunu da kaşıkla yavaş yavaş karıştırıyorum.
Endişelenmeyin. İhtiyaçlarınızın size ulaşması için gece.